Merhabalar, her yerde çok yaşada Fulya'dayız. Gen test nedir? Gen test ile ileride bizi bekleyen hastalıkların önüne geçebilir miyiz? Doktor Serdar Savaş anlatıyor. Gen test nedir hocam?
Şöyle izah edeyim. Bakın, burada bir hastalık eşiği görüyoruz. Bizim hastalanmamız için bu eşiği geçmemiz lazım ve bu eşiği üç farklı şekilde geçiyoruz. Birincisi, tamamen genetik nedenlerle geçiyoruz biz bu eşiği. Burada çocuk anasından doğduğu andan itibaren hasta. İşte duymuşsunuzdur, orak hücreli anemi, hemofili hastalığı, efendim bir takım kromozom hastalıkları, gerçi artık Down sendromuna bir hastalık e, değildir diyoruz. Ama Down sendromu, sendromlu çocuklardaki durum da böyle. Bunlar doğdukları andan itibaren bu özellikleri taşıyorlar. Bizim konumuz bu değil. İnsanlar ileri yaşlara ulaştıklarında eğer böyle bir hastalık taşıyorlarsa zaten bu o yaşa kadar çıkmış olur. Bu da toplam hastalıklar içerisinde yüzde birlik bir pay tutar bunlar. İkinci grupta ise bizi hasta eden faktörler dış çevreden gelmektedir. Dışarıdan <clears throat> bir bakteri, bir virüs alırız, hastalanırız. İşte bulaşıcı hastalıkların hepsi bu dış çevre kaynaklı hastalıklardandır. Veya bir e, travmaya maruz kalırız. İşte ne bileyim bir, bir kaza geçiririz, bir tarafımız kırılır. Veya ben bunu e, su zannederek içerim, meğerse asittir, beni yakar. İşte bunların hepsi dış çevreden kaynaklanan durumlar nedeniyle sağlığımızın bozulduğu ve hastalık eşiğini geçtiğimiz durumlar. Bir de asıl bizim ilgi alanımız olan üçüncü grup var. Burada da bakın bireyde genetik bir yatkınlık var. Neden yatkınlık diyorum? Çünkü hastalık eşiğine ulaşmamış. Kişi hasta değil. Ve bu taşıdığı yatkınlığı ömür boyu taşıyabilir, hayatı sonlanabilir ve bu yatkınlık hiçbir şekilde hastalık haline dönüşmeyebilir. Ama eğer bu kişi bu yatkınlığın üzerine, bu yatkınlıkla uyum içinde olmayan bir yaşam tarzı eklerse ve çevresel koşullara maruz kalırsa hastalık ortaya çıkar. İşte bunlara da kompleks hastalıklar diyoruz. Nedir kompleks hastalıklar? İşte bizim üzerinde çalıştığımız kalp krizi, yüksek kolesterol, hipertansiyon, diyabet, şeker hastalığı, obezite, bugün çok yaygın artık bilinen insülin direnci, inmeler, felçler, osteoporoz, kemik erimesi ve buna bağlı kırıklar, Alzheimer hastalığı.
Meme kanseri kadında, erkekte prostat kanseri, mide kanseri, kalın bağırsak kanseri, akciğer kanseri. İşte bunların hepsi kompleks hastalıklardır. Bu hastalıklar genlerle çevresel koşulların ve yaşam tarzının etkileşimiyle ortaya çıkar. Peki bu nasıl oluyor? Bakın, şu akciğer kanserinin hastalık eşiği olsun. Sigarayla akciğer kanseri arasındaki ilişkiyi hepimiz biliyoruz. Diyelim ki bu sigaranın toksini olsun. Ben bu toksini vücuduma aldığım zaman bu toksin, bu zehir hücrelerimin içine giriyor. Hücrelerimin D N A'sına hasar veriyor ve ben kanser oluyorum. Toksinler vücuttan normal şartlarda atılamazlar. Çünkü toksinler yağda erir. Biz vücuttan ne atıyoruz? Su bazlı atıklar, idrar ve ter atıyoruz. Dışkıyla attığımız aslında sadece posadır, yediklerimizin posasıdır. Asıl atıklarımız, kimyasal atıklarımız bizim idrarla yapılan atıklardır. Şimdi yağda eriyen bir toksin idrarda eriyemediği için vücuttan atılamıyor. İşte genlerimiz bir protein kodluyorlar, glutatyon diye. Bu protein geliyor ve toksine bağlanıyor. Toksine bağlandığı zaman bu toksin artık suda erir hale geliyor. Bunu suda erir hale çeviriyor kimyasal yapısını ve biz bunu idrarla, terle vücudumuzdan atıyoruz. Toksinleri uzaklaştırıyoruz. Şimdi nasıl insanlar açık renkli, koyu renkli oluyorlar? Açık renkli insanın cildindeki hücreler melanin dediğimiz boya maddesini, pigmenti, rengi az üretiyor genler. Koyu renklilerde daha çok üretiyor. Yani koyu renklilerde melanin e, pigmenti üreten gen çok çalışıyor. Açık renklilerde az çalışıyor. İşte aynı bunun gibi bu glutatyonu getirip toksine bağlayan genlerin de bir hızlı çalışan versiyonu var, bir de yavaş çalışan versiyonu var. Şimdi her genden de bizde iki tane var. Birisi anneden, birisi babadan. Diyelim ki siz annenizden de babanızdan da hızlı çalışan geni almışsınız. Sigara içmediğinizi biliyorum ama içiyor olsaydınız hemen bu e, hızlı çalışan genler glutatyonu getirip toksine bağlayacaklardı. Vücuttan atacaktınız. Burada bulunan bir başka arkadaşımız olduğunu varsayalım. Ee, Osman olsun. Osman annesinden hızlı geni, babasından da yavaş çalışan geni almış olsun. Size göre daha yavaş uzaklaştırıyor toksinleri. Ben Annemden de babamdan da yavaş çalışan geni almış olayım. Her ikinize göre de çok yavaş uzaklaştırıyorum toksinleri. Şimdi bu esmer olmak gibi, açık tenli olmak gibi bir özellik. Bu bir hastalık değil. Ama şimdi buraya bir dış faktörü ekleyelim. Siz, ben ve Osman bugünden itibaren günde bir paket sigara içsek hangimiz en önce akciğer kanseri oluruz? Tabii ki ben olurum. Şimdi bakın, işte bu sizin genetik yatkınlığınız son derece düşük. Çünkü hem anneden hem babadan toksinleri hızlı atan genleriniz var. Bu Osman kardeşimizin genetik yatkınlığı sizinkinden daha yüksek. Bu da benim genetik yatkınlığım en yüksek bende. Ama üçümüz de hasta değiliz şu anda. Bakalım ne olacak? Siz bir paket sigara içtiniz. Şu gördüğümüz kırmızı bir paket sigaranın etkisi. Herhangi bir şey olmadı. Hastalık eşiğine gelmediniz. Osman içti. O da hastalık eşiğine gelmedi. Ben içtim, kanser oldum. Allah korusun. İşte o nedenle birçok insan sigara içer, bazıları kanser olur. Peki siz bir paket daha içtiniz. Bakın yine hastalık eşiğine gelmediniz. Hani derler ya, o benim dedem günde iki paket sigara içerdi. Hiçbir şey olmadı dediğimiz dedenin genetik yapısı bu. İşte burada eğer bu dede çok ısrarlı ve kararlı olursa azmilerinden bir şey kurtulmaz. İşte bu dedemiz de hastalık eşiğine ulaşabilir. Ama daha da önemlisi, ben eğer bu özelliğimi bilirsem, toksinleri uzaklaştıramadığımı bilirsem, sigarayı bırakır ve beslenmemde de glutatyondan zengin, çok fazla glutatyon içeren besinlerle beslenirsem, işte bakın ben de kanser olmayabilirim. O nedenle genetik yatkınlığı yüksek olmak demek mutlaka hastalanmak demek değil. Bazen insanlar bana soruyorlar, hocam biz bunu öğrenmek istemeyiz, moralimiz bozulur. Moral bozacak bir şey yok ki. Genetik yatkınlığını öğren, ona göre davran. Genetik yatkınlığın yüksek olsa dahi hasta olma. Zaten varoluş sebebimiz insanlara kötü bir haber vermek değil. Onların özelliklerini kendilerine gösterip ona göre davranmalarını ve beslenmelerini e, açıklamak. Şimdi bakın burada ben size olayı e, çok basitleştirdim. Tek bir gene indirgedim. Glutatyon S-transferaz T bir genine indirgedim. Tek bir hastalığa, akciğer kanserine ve tek bir dış etkiye, sigaraya e, indirgedim. Oysa ki hadise bundan çok daha kompleks cereyan ediyor. Size şöyle izah edeyim. Bakın, ana rahmine düştüğüm anda Benim genetik yapım oluşuyor. Annemin ve babamın eşey hücreleri, üreme hücreleri birleştiğinde yirmi üç, yirmi üç, kırk altı kromozom geliyor ve ben oluşuyorum tek bir hücre olarak. Sonra bu hücre çoğalarak vücudumdaki işte trilyonlarca hücre oradan ee, ürüyor. Ve genetik yatkınlığım işte o anda oluştu. Şimdi bu genetik yatkınlık içinde neler var? Benim kan yağlarımla ilgili iyi kolesterol, kötü kolesterol, V L D L, efendim lipoproteinler gibi kan yağlarımla ilgili genlerim var. Kanımın pıhtılaşmasıyla ilgili genlerim var. Faktör iki var, faktör beş var, M T H F R var vesaire. Damarlarımın genişlemesiyle, daralmasıyla ilgili genlerim var. Endotelyal nitrik oksit sentaz geni, beta adrenerjik reseptör genleri, angiotensin converting enzim, bir sürü bir sürü. İnflamasyonla ilgili genlerim var. İnterlökin altı, T N F alfa vesaire vesaire. Şimdi bütün bunların toplamında benim yatkınlığım bu kadar. Daha yüksek de olabilirdi, daha düşük de olabilirdi ama benimki bu kadar. İşte bu gördüğünüz gibi hayat boyu bu yatkınlık hiç değişmez ve bir gün ölüp gitsem, mezarımdan, kemiklerimden analiz yapılsa benim genetik özelliğim aynıdır. Çünkü genetik özelliğimiz, bu yatkınlıklarımız yaşam içerisinde değişmez. O nedenle de biz bu analizleri hayatta bir defa yapıyoruz insanlara. Şimdi şurası da kalp krizinin hastalık eşiği. Şu anda hasta mıyım? Değilim. Benim hastalanmam için buraya kırmızı olarak, demin sigara paketlerinin eklendiği gibi kırmızı olarak yaşam tarzıyla ilgili olumsuz e, özellikleri ilave etmem lazım. Bu birikerek kümülatif bir şekilde gidecek. Bakın şimdi doğuyor, lisede sigaraya başlıyor, egzersiz yapmıyor, çok da stresli bir hayatı oluyor ve ben bu noktada kalp krizini geçiriyorum. Ne oldu yani? Yaşam tarzı ve çevresel faktörler genetik özelliklerimin üzerine eklendiği için ben kalp krizi geçirdim. Eğer yatkınlığım daha yüksek olsaydı daha erken kalp krizi geçirirdim. Yatkınlığım daha düşük olsaydı daha geç kalp krizi geçirirdim. Ben bu noktada geçirdim. Şimdi bu noktada beni hastaneye kaldırıyorlar. Enzimlerime bakıyorlar, elektromu çekiyorlar, tahlillerimi yapıyorlar. Diyorlar ki hocam siz kalp krizi geçirdiniz. Yani tanı kondu. Sonra ertesi sabah konseye çıkıyor, karar veriyor arkadaşlarımız. Diyorlar ki hocam size bypass ameliyatı yapacağız. Yani tedavi. İşte bugün tıp çok ağırlıklı olarak bu noktadan sonra devreye giriyor. İnsanlarda hastalıklar oluştuktan sonra tanı ve tedavi şekliyle devreye giriyor. Oysa burada bir hastalıkla ilgili bir eşik daha var. Bu da ilk bulgu eşiği. Nedir bu? Zaman içerisinde ilk bulgu eşiğine geldiğimde kalp krizi geçirmemişim ama kolesterolüm yükseliyor. Kalp krizi geçirmemişim ama tansiyonum biraz yükseliyor. Kalp krizi geçirmemişim, S R P'm yükseliyor, işte şuyum yükseliyor filan.
Sinyalleri veriyorum.
Sinyalleri veriyorum. Bunu ben nasıl anlarım? Eğer gider bir check-up yaptırırsam, sağlık kontrolü yaptırırsam bu ortaya çıkar. Bana derler ki aman hocam dikkat edin. Bakın kolesterol de yükselmiş, S R P de yükselmiş. Hani Allah korusun başımıza hoş olmayan şeyler gelebilir derler. Ben de dikkat ederim veya etmem. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Zamanın şu noktasında henüz herhangi bir şey ilk bulgu eşiğine gelmeden önce ben gitsem ve check-up yaptırsam acaba bende ne çıkar? Ne dersiniz?
Herhangi bir hastalık eşiğine ulaşmadığımız için herhalde hiçbir şey.
İlk bulgu eşiğine gelmemiş hiçbir şey. Onun için burada hiçbir şey göremez insanlar. Bana derler ki, o hocam maşallah ya, aslan gibisiniz hocam. Bir de sırtıma vururlar, hocam sen bizi de gömersin derler. Ve ben buradan giderim. Sapasağlam. Aradan sekiz ay geçer, küt kalp krizi geçiririm. Aa, aslan gibi adamdı. Bizimle de televizyonda program yapmıştı. Bak check-up da yaptırmıştı. Check-up'ında da bir şey yoktu. Küt diye gitti. Kadın gelir burada mamografi çektirir. Hiçbir şey çıkmaz. Aradan sekiz ay geçer. Meme kanseri olur. Aa, daha da yeni mamografi çektirmişti. Demek ki doktorlar görememiş. Hayır, doktorlar görememiş değil. Orada gerçekten bir şey yok. Sonra bunu şuna bağlarlar. İşte Serdar Hoca Adanalı, Adana'ya gitmiş, iki kişilik kebap yemiş, üstüne de on tane içli köfte yemiş, kalp krizi geçirmiş. Veya kadıncağıza derler ki, ah ah kızı çok üzüldü, o damat da onu çok üzdü, kadın derde kaldı, kanser oldu. Şimdi arkadaşlar, bir insan çok kebap yedi diye kalp krizi geçirmez.
Bir kadın kızına çok üzüldü diye meme kanseri olmaz. Bunlar belki bardağı taşıran son damla olabilir ama arkasında on on beş yıl olmayan şeker hastalığı, on on beş yıl olmayan e, akciğer kanseri, arkasında on on beş yıl olmayan kalp krizi, arkasında on on beş yıl olmayan Alzheimer, en az on on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl. Peki nasıl oluyor bu? Çünkü hastalıklar birinci evrede tamamen hücrenin içinde gelişiyorlar. Ve tıp hastalığın hücrenin içinde geliştiği evreye maalesef bakmıyor. Ne zaman ki dokuda, kanda belirtiler var, biz onu görüyoruz. Hastalık organı tuttuğu zaman da zaten işte geçmiş olsun, beyaz çiçek alıyoruz. Ya hastaneye gidiyoruz veyahut da işte başka bir yere gidiyoruz. Şimdi işte bizim yaptığımız çalışmanın mantığında şu var. Bir insanda henüz hiçbir hastalık belirtisi yokken onun genetik yapısını inceleyelim, yaşam tarzını inceleyelim, İlk bulgu eşiğini geçen özellikler var mı? Bunları ortaya koyalım ve o kişi henüz tamamen sağlıklıyken, arkadaş sen şu anda tamamen sağlıklısın ama bu şekilde yaşamaya devam edersen meme kanseri geçirme riskin şu kadar, kalp krizi geçirme riskin bu kadar. Bunu söylememiz mümkün. Ve bu riskleri nereden nereye kadar indirebileceğimizi de hesap edebiliyoruz. Bu epidemiyoloji ve istatistik bilimidir. Bu bilimle bu hesaplar yapılabilir. Peki bu riski yüzde on sekizden yüzde dörde indirmek için örneğin ne yapmak lazım? İşte orada bireyin kendi genetik yapısına uygun beslenmesi, nutrigenetik beslenmesi, bireyin ihtiyaç duyduğu mineral ve vitaminlerin karşılanması, gerekiyorsa ilaç, gerekiyorsa hormon, gerekiyorsa probiyotik kullanımı, o bireyin kendine özel egzersiz planının ortaya çıkartılması. Herkese aman egzersiz yapın. Hayır, o egzersiz yapın dikkatli beslenin demeye benziyor. Yani dikkatli, ben neye dikkat edeceğim? Herkes için aynı şey değil dikkat etmek beslenmede veya egzersizde. İşte bu analizlere göre herkesin kendi beslenmesi, kendi vitamin kullanımı, kendi egzersizi kendine özeldir.
Çok değerli bilgiler aldık sizden hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.